Aziz Türk milletinin güzel çocukları, sevgili gençler merhaba. Ben Doçent Doktor Halil Murat Ünver. Sizlere güzel bir gelecek inşa etmek için çalışıyoruz. Güzel bir ülke inşa etmek için çalışıyoruz. Çeşitli fikirlerimiz var, çeşitli hedeflerimiz var. Bu hedefleri bu kanalda, çeşitli platformlarda sizlerle paylaşacağız. Sizlerin desteğini, sizlerin katkısını bekleyeceğiz. Bugün ilk videoda, bu ilk videoda bir özgeçmiş vermek istedim. Kısa bir özgeçmiş. Beni tanımanızı istedim. Bu beraberlik, ümit ediyorum ki gelecekte birlikte çok güzel bir ülke kurmamıza imkan verecek. Ben bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. Yani elli iki yaşındayım. Yaşayacağım şeyleri yaşadım. Çok güzel bir hayat yaşadım. Çok keyifli bir hayat yaşadım. Sizin bizden çok daha güzel bir hayat yaşamanızı arzu ediyorum. Çok daha keyifli bir hayat yaşamanızı arzu ediyorum. Bugünün teknolojisini, imkanlarını, bugünün güzelliklerini doya doya yaşayabilmenizi arzu ediyorum. Bizden önceki kuşaklarda ve bizim kuşağımızda maalesef yokluk vardı. Ülkemizin çeşitli nedenlerle, ki bunları gelecekte konuşacağız, parası yoktu, imkanı yoktu. Ve bu güzel ülkede cenneti değil cehennemi yaşamak zorunda kaldık. Biz istiyoruz ki bu güzel ülkede sizler bir kez daha cehennemi yaşamayın. Bu güne kadar yaşayan tüm nesiller yeterince yaşadılar. Sizler güzel bir ülkede, güzel bir e, imkanlarla, güzel ilişkilerle bu ülkeyi yaşayın. Bizim tüm amacımız ve derdimiz bu. Ben bin dokuz yüz yetmiş yılında Sivas'ta dünyaya geldim. Memleketim Kırıkkale, Çelebi ilçesi Karaağaç Köyü.
İlk ve orta öğrenimimi Kırıkkale'de tamamladıktan sonra bin dokuz yüz seksen yedi yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümüne başladım. bin dokuz yüz doksan birde mezun olduktan sonra Kırıkkale Üniversitesi'nde <clears throat> pardon, daha doğrusu o zaman Ankara Üniversitesi'ne bağlıydı. Kırıkkale Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi olarak çalışmaya başladım. Daha doğru, daha sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında e, Kırıkkale Üniversitesi kuruldu ve Kırıkkale Üniversitesi bünyesinde çalışmalarımıza devam ettik. Yüksek lisans ve doktorumu Kırıkkale Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünde yaptım. Makine mühendisliği ile elektrik, elektroniğin ortak noktası e, otomatik kontrol sistemleridir. Yani sistemlerin kontrolüdür. Dolayısıyla ben her ikisinin ortak noktası olan o çizgide devam ettim. Bir dönem Hacılar Meslek Yüksekokulu'nun kurucu müdürlüğünü yaptım. Yaklaşık beş sene kadar. Bir lise binasından bir yüksekokul çıkarttık. Yaptığım ilk işlerden bir tanesi İş Sağlığı ve Güvenliği bölümü açmak. Ve bu bölüm e, zamanlaması çok iyi olduğu için Türkiye çapında çok popüler hale geldi. Meslek Yüksekokulumuz Türkiye çapında tanınır bir hale gelmişti. bin dokuz yüz pardon iki bin ona kadar, iki bin on bire kadar orada idareci olarak görev yaptım. İş sağlığı ve güvenliği eğitimlerine katıldım. Onların organizatörü, düzenleyicisi oldum. Kırıkkale Üniversitesi adına yaptığımız eğitimlerde yaklaşık iki milyon dolar civarında o günün şartlarında bir gelir de üniversitemize temin etmiş olduk. Ee, sadece Kırıkkale Üniversitesi'nde değil, Ankara e, bir takım özel kurumlarda ve ÇASKEM'de bakanlığa bağlı eğitim merkezinde de bu eğitim faaliyetlerine hem ben hem de üniversitede bulunan arkadaşlarım katkı sağladı. Yaklaşık sadece ben on binden fazla iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekiminin eğitimine katıldım. Benim ailemin hemen tamamı e, makine kimya kökenlidir. Yani babam, babamın babası ya da annemin babası, dedelerim makine kimyada görev yaptılar. Makine kimyanın hem geçmişini hem de bugününü çok iyi bilirim. Bütün fabrikalarını, üretim tesislerini. Makine kimyanın en önemli özelliği de ta Osmanlı'dan gelen teamülleri yaşatan bir kurum olmasıydı. Devletin bakışını, devletin duruşunu, devletin ağırlığını, vakar duruşunu makine kimyada görürdünüz.
Teamüller kurumların yazılı olmayan kurallarıdır ve çok önemlidir. Sadece kurumlar kanunlarla, yönetmeliklerle yönetilmez. O kurumun bir teamülü, ahlak ilkeleri olmazsa o zaman o kurumda yapılan işler keyifli yapılmaz, verimli olmaz. O kurum verimsiz çalışır, keyifsiz çalışır ve işlevini yeterince yerine getiremez. Bunu maalesef devlet adamlarının çok azı bilirler ve bunu oluşturmak için de çok fazla gayret göstermezler. Bizim özellikle endüstri mühendisliğinin konusudur kurumsallaşma. Ama kurumsallaşmak demek sadece çeşitli standartlara göre iş yönetimi demek değildir. Aynı zamanda e, kurumun yazılı olmayan ahlaki ilkelerini de ortaya koymak demektir. Evet, e, çok sayıda bilimsel makalem var. Bunların e, bir kısmı Science Citation Index'te yayınlandı. Hem elektrik makinelerinde hem de yapay zeka konusunda e, oldukça iyi çalışmalarım var. İki doçentliğe de hak ettim. Hem elektrik makinelerinde hem de yapay zekada. Elektrik doçentlikleri hak, e, hak ettik doçentlik unvanını almayı. Yaklaşık on doktor öğrencisi yetiştirdim. Bunlar genelde yapay zeka alanında çalıştılar. on beş civarında da yüksek lisans öğrencisi yetiştirdim. on binden fazla öğrencinin dersine girdim. Hem yüksek okulda hem de fakültede. Dolayısıyla çok sayıda da öğrenci arkadaşımıza dokundum. Yani hayatım gençlerin geleceğini tesis etmekle, gençlere bir yeni bir gelecek vermekle, onlara bir ufuk açmakla geçti. otuz yıllık hocayım. Dolayısıyla otuz yılda hem e, akademik dünyada hem de iş dünyasında biriktirdiğim tecrübelerini, tecrübelerimi yaşam mühendisliği başlığı altında seminerlerle arkadaşlara da anlattım. Orada geçen önemli bazı hususları da zaman içerisinde bu videolarda sizlere aktaracağım.
Ee, bir şeyden bahsedeyim. Ee, klavye tasarladık. Bu klavye hem İngilizce hem de Türkçe olarak yaklaşık bir milyondan fazla kelimenin incelenmesi suretiyle tasarlandı. İngilizce Q klavye biliyorsunuz zor yazmak için tasarlanmış bir klavyedir. Daktilo'da o harf e, figürlerinin çakışmasını önlemek için, daha yavaş yazarak o çakışmaları gidermek için e, oluşturulmuştur. Bunu Google'da araştırarak hikayesini okuyabilirsiniz. Tabii bilgi çağında ve hız çağında bu Q klavye son derece yavaş kalıyor. Alışkanlıkları değiştirmek çok kolay değildir ama e, biz yeni bir harf dizilimiyle, daha ergonomik bir harf dizilimiyle, en çok kullanılan harfleri analiz ederek e, Speedy Keys adını verdiğimiz bir İngilizce dizilim meydana getirdik. Aynı işi Türkçe için de yaptık. bir milyon üç yüz bin kelimeyi analiz ettik ve yeni bir Türkçe klavye, F klavyeye alternatif bir Türkçe klavye tasarladık. Bu yeni klavye dizilimi hem daha ergonomik hem de daha hızlı yazmaya imkan sağlıyor. Normalde F klavye esas satır üzerinde yüz harfin yetmiş yedisini basarken bizim tasarladığımız klavyede esas satır üzerinde yüz harfin doksan ikisini basabiliyorsunuz. Bu çalışmalar tabii biraz ilgiye bağlı olarak yayılacak çalışmalar. Şu anda bu klavyeyi maalesef kullanan yok ama gelecekte umuyoruz ki çok insanımız bu klavyeleri kullansınlar ve bu bilgi çağında çok daha hızlı yazılar yazılabilsinler, zaman tasarrufu sağlayabilsinler. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bir aile şirketimiz kuruldu. Elmas idi ilk adı. Daha sonra Limited'e çevirdik ve Kemas Limited şirketi oldu. bin dokuz yüz seksen dokuzdan bu yana, yani otuz üç yıldır indüksiyon ocakları üretiyoruz. İndüksiyon ocakları yüksek teknoloji bir üründür ve Elektromanyetik alanla metal ısıtma sistemleridir. Bunun Türkiye'deki e, hat frekanslı olanların Türkiye'deki tek üreticisiyiz. E, benim ihtisasım bu konuda olduğu için, sadece bu konuda olduğu için, bu konuyu e, çalışan tek akademisyen, sadece bu konuyu çalışan akademisyen de e, başka yok diyebiliriz. Bazı arkadaşlar e, zaman zaman indüksiyon ısıtma çalışmıştır ama e, akademik yaşam boyunca sadece bu konuyu ben çalıştım. Tek bu konuyu çalıştım. E, son dönemlerde akıllı meyve sebze kurutma e, fırınları üzerine çalışmalar yaptık ve bunu ürün haline getirdik. E, yaptığımız her çalışmanın hem akademik e, tarafı vardır. Yayınlarda biz bunları e, bilim dünyasına duyurduk. Hem ticari tarafı vardır. Yaptığımız ürünleri e, kullanıcıya sunduk ve e, hali hazırda üretim yapıyorlar. Bunun hem de e, bir de patent tarafı vardır. E, bunların patentleri alınmıştır ve e, dolayısıyla ülkemize de o noktada, patent noktasında bir katkı sağlanmıştır. bin dokuz yüz doksan dört yılında üç ay İngiltere'de Manchester'da bulundum. iki bin on üç yılında da üç ay kadar Almanya Schweinfurt'ta bulundum. Bunun dışında işte İtalya, Fransa, İsviçre, İspanya, Belçika, Hollanda, Makedonya, Karabağ, Suudi Arabistan, Suriye, Avusturya, Kosova birçok ülkeyi de ziyaret etme fırsatım oldu. Bunda kimi ticari olarak iş için gitmiştim, kiminde işte akademik çalışmalardan dolayı orada bulunuyordum, kiminde ise turistik amaçlıydı. Ee, Hali hazırda Kırıkkale Türk Ocağı Şube Başkanıyım. Türk Ocakları bin dokuz yüz on iki yılında kurulmuş, Çanakkale ruhunu temsil eden, partiler üstü ve partiler dışı bir yapıya sahiptir. Ee, Türk dünyasının entelektüel, e, birikimli, aydın, e, bir yerde deniz feneri olan, öyle nitelendiriyorum onları, e, insanların e, fikirleri tartıştığı, konuştuğu, e, duyurduğu, değerlendirdiği bir mekandır Türk Ocakları. Dolayısıyla benim için de özellikle Çanakkale ruhunun yaşatıldığı bir ocak olması nedeniyle kutsal bir kurumdur.
Ben yapay zeka tabanlı sistem tasarımıyla ilgileniyorum. Sistem tasarımı bizim işimiz. Ee, ne derseniz, yani ne iş yapıyorsunuz derseniz, sistem tasarımcısıyım demek en mantıklısı. Biz e, bir mekanik sistem de tasarlayabiliriz. Bir yazılımsal sistem de tasarlayabiliriz. E, bir okul da kurabiliriz. Yani eğitim sistemi de tasarlayabiliriz. Bir devlet yönetim sistemi de tasarlayabiliriz. Bizim bu çalışmalarımızın odağında da zaten en son tasarlamış olduğumuz devlet yönetim sistemi var. Devlet yönetim sistemini biz bu ülkenin e, genç nesli için, bu ülkenin geleceği için en uygun yönetim sistemi olduğunu düşünüyoruz ve gençlerimize bunu sunuyoruz. Gençlerimizin e, güzel bir ülkede yaşamak için bu yeni profesyonel devlet yönetim sistemine sahip çıkacaklarını düşünüyoruz. Çünkü bu sisteme sahip çıkmak, geleceklerine sahip çıkmak anlamına geliyor. Bunları gelecek videolarda konuşacağız. Hep birlikte değerlendireceğiz. Hatta bunu sizlerle, yani gençlerle birlikte değerlendireceğiz. Bir süreç başlatıyoruz ve bu süreç içerisinde amacımız sizin, yani pırıl pırıl gençlerin kendilerine hizmet edecek, muasır medeniyet seviyesine ulaşmış işlevsel bir devlet oluşturmak. Açlık ve sefaletin olmadığı, herkesin bolluk içinde yaşadığı sorunsuz bir ülke meydana getirmek, keyifle yaşayacağınız güzel bir gelecek inşa etmek için bir arada olmayı teklif ediyoruz, çalışmayı teklif ediyoruz. Hep birlikte bu ülkeyi inşa etmek için aklımızı, fikrimizi, enerjimizi bir araya getirmeyi teklif ediyoruz. Gençler, sizi seviyoruz ve sizi düşünüyoruz. Ee, biraz önce söylediğim gibi güzel bir gençlik yaşadım, güzel bir hayat yaşadım. Sizin de güzel bir hayat yaşamanızı istiyorum. Norveç'te insanlar deep freeze'de cenneti yaşarken şu cennet vatanda siz cehennemi yaşamayın istiyorum. Sizleri seviyorum, sizleri seviyoruz ve hep birlikte, hep birlikte geleceğinizi inşa etmek üzere bu çatıya bekliyoruz. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.